Evet, hadi bakalım, majörle başladık. Gerçi majörle başladık da biraz önce çok kötü kaçırdınız ya, değil mi? Siz oynuyordunuz zaten.
Biz oynuyoruz.
Bir de aynı betle 195 bin attı galiba. 192 bin. Neyse, majör de fena sayılmaz ya. 192 binin yanında bir şey değil ama hiç olmazsa oynatır. Cephane olur yani. Bugün zarar durumu yok herhalde, değil mi?
Evet, yani.
Düz bir rakamla kapat o zaman. O zaman 9 bin ile 10 bin arası çekelim. Hadi bir çan alalım bari de. Ha işte şunları atsa. Bence sen de fazla şey yapma ama. Evet, dur bakalım. Kalkacağını bildi ya. <laughs> Kalkma diye elinden geleni yapıyor ama.
Devam dedi.
İyi, güzel. 10 binde kapat istersen sen de ya. Evet, hadi şansın bol olsun.
Tamam.